Arkadaşlar, yanımda şu anda dünyada daha birkaç gün önce tanıtılan BMW'nin yeni iX modeli var. Barcelona'da bu otomobilin öne çıkan özelliklerini size hızlı bir şekilde anlatacağım. Gelin. Tasarımı gerçekten çok iyi duruyor. Yeni BMW iX'te iki farklı seçenek olacak. xDrive 60 ve şu anda benim kullandığım iX M70. Bu canavarın menzili artık 600 kilometre. Kardeşi xDrive 60'ın ise 701 kilometre. 10 dakikalık DC 195 kW gücünde şarjlanmayla 217 kilometre menzil kazanabiliyorsunuz. AC şarj hızı standart olarak 22 kW ve bu çok iyi çünkü rakiplerinin çoğu 11 kW sunuyor. Yenilenen bir ısı pompası var. Niye canavar diyorum? Çünkü bu arkadaş tam 660 beygir, sıfırdan 100 km saat hızla 3.8 saniyede ulaşıyor. Farlarda tasarım değişiklikleri var. Başka yerlerde de değişiklikler görüyorsunuz. Cam suyunu buradan koyuyoruz. Gören herkes inanılmaz şaşırıyor ne yapıyorsun diye. Bu ön yüzeye diyelim ki bir taş geldi. Hiç dert etmeyin. Kendini 24 saatte tamir ediyor. Otomobilde Bowers Wilkinson'ın 30 hoparlörü var. 1615 watt gücünde. İşletim sistemi güncellendi. Gözüm bir yapay zeka asistanını aradı ama bulamadı. İç tasarım ve koltuklar gerçekten çok iyi duruyor. Jantımız da çok iyi değil mi? Dışarıdan şöyle de bir alıcı gözüyle bakalım. Yenilenen BMW iX için ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Geniş bir video Shift8net YouTube kanalında olacak. O hesabımızı da takip etmeyi ihmal etmeyin. Şimdi yorum okuma zamanı.